Arkadaşlar hepinize selam, ben Ömer. Nasılsınız? Ben iyiyim. Bugün arkadaşlar parkur koşusu oynuyoruz. Bir yandan da başlayalım. Arkadaşlar bu oyundaki yapay zeka parkurlar oluşturuyor. Ve siz de bu oluşturulan parkurlarda yarışıyorsunuz. Mesela bir de arkadaşlar 5 dakika süresi var. Şu anda böyle bir parkur var arkadaşlar. Oyunda checkpoint var. Düştüğünüzde mesela burası checkpoint arkadaşlar. Buradan sonra düştüğünüzde orada başlıyorsunuz. Tekrar bu sarı yerin başında başlıyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Oyun yani parkur yapma oyunu aslında. Ben de bu oyunu yeni gördüm arkadaşlar. Bir arkadaşım vardı. O oynuyordu. O oynarken ben de onu gördüm. Ve oyuna girdim. Bir el attım. Bir level kazandım. Oyunda level sistemi var arkadaşlar. Levelle ne kadar ilerlediğinizi gösteriyorsunuz. Ben de şuradan bir geçebilsem çok iyi olacak. Demek ki bana özel yapılmış, ben geçemeyeyim diye. Sonunda, sonunda, sonun tamamdır. Geldim, geçtim. Buradan buraya, buradan buraya. Buradan buraya ve arkadaşlar siyah bölüme geldim. Bu arada gördüğünüz gibi 3 kat daha hızlı süre işliyor. Bu neden? Oyunda bitirdiklerinde insanlar duvara tıklıyorlar. Bitiş bölümünde bir duvar var. Oraya tıklıyorlar ve orada daha hızlı süre akmaya başlıyor. Şu anda 4 kat hızlı akıyor. Hayır. Yetişemedim arkadaşlar. Hadi. Son anda yetişemedim arkadaşlar. Yeni oyun başladı arkadaşlar. Oynayalım hemen.
Arkadaşlar bu arada her parkur mesela önceki biraz daha kolaydı. Şimdiki daha zor bir parkur. Yok arkadaşlar, benim ilk oynadığım taraf daha zormuş. Nasıl ya? Nasıl? Nasıl ya? Arkadaşlar evet, hakkım değilmiş geçmek. Ya ciddi misin yani? Ben 3 dakika burada mı oyalanacağım? Hop şuradan şöyle, şöyle, şöyle. Ve arkadaşlar bir bölümü geçtim sonunda. Erken benim hatam burada. Ya yeter ya. Sonunda arkadaşlar diğer bir yere ulaştık. Bakalım şöyle. Evet, 5 dakika olmuş daha. Ve yeni bölüm. Arkadaşlar 5 kat hızlı artık yani. 5 kat hızlı arkadaşlar. 2 dakika ek süre.
Çok az kaldı arkadaşlar. Ve geldim arkadaşlar. Son anda yetiştim. Son 40 saniyem kalmıştı arkadaşlar ve yetiştim. Yeni oyun başladı arkadaşlar. Devam edelim. Haydi. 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 Haydi devam. Haydi. Evet. Bir seferde sol taraftan deneyeceğim arkadaşlar. Ben orada neden zıplamadım ya? Arkadaşlar çok fena kafa yakıyor arkadaşlar. Bakın mesela ben orada normalde geçememem gerekiyordu. Ay. Ya yapma ya. Arkadaşlar oynamasak mı ya? Ha? Oynamasak mı ya? Arkadaşlar sonunda geçebildim.
Arkadaşlar şuradan da geçtim. Arkadaşlar son anda buradan geçtim bu arada. Haydi. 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 Ekstra süre. Ya bir kez mi alabiliyormuşuz yani ekstra süreyi? Kapa dükkan kapa. Arkadaşlar yok. Arkadaşlar ya da burada bırakalım. Ben şuraya geçeyim. Şuradan. Arkadaşlar bugünkü videonun sonuna geldik. İsteyenler oyunu oynayabilir. Özgürsünüz. Yorum atın lütfen. Videoyu izleyin lütfen. Abone olun lütfen. Videoyu beğenin arkadaşlar lütfen. Şu anda söyleyeceğim başka bir şey yok yani. Videoyu beğenin, abone olun. Başka yorum yapın arkadaşlar. Ne tür videolar istediğinizi yazın yorumlara ama. Tamam mı arkadaşlar? Lütfen. O zaman bay bay arkadaşlar. Son şu emojiyi de attım ve görüşürüz.